Sevgili izleyiciler, işte benim stilim güzelleri galalarda on bin lira için yarışıyorlar. Evet tamam, on bin liraya alsak hiç fena olmaz diyorlar ama ya önümüzdeki hafta, şimdi kara kara onu düşünüyorlar. Önümüzdeki hafta her gün rozet alan yarışmacı yarışmaya veda edecek. Ekran başına yeni geçen izleyicilerimiz varsa bunu hatırlatalım. Pazartesiden cumaya her gün rozet alan yarışmacı eleniyor sevgili izleyiciler. Detayları zaten hafta içinde yaşayacağız. Her gün bir eleme heyecanı yaşayacağız ve cuma günü de son rozet sahibini bulduktan sonra artık finalistlerimizi belirlemiş olacağız. O dakikadan itibaren artık söz sizde olacak. Bakalım işte benim stilim iki bin on altıda şampiyonu kim olarak belirleyeceksiniz, hep birlikte göreceğiz. Efendim şimdi kendisi zaten bir bebek kadar güzel. O zaman bir kutu bebek olayım demiş ve o şekilde gelmiş. Bakalım nasıl canlandıracak Simge Tertemiz podyumda.
I can be a hero, uh-huh. I can be strong, yeah, yeah. I'm not a bird or plane, they should know my name, not just a girl, not just a girl. I can be free, uh-huh. Free to be me, yeah, yeah. I can speak it out now, no doubt. Say hello to the world, hello to the world. Scream it out like, hey, hey. Don't listen to what they say, say, 'cause it doesn't matter, no way, no way. We're all the same team. So it's time to show our faces and raise our voices. We're gonna raise our voices. We're gonna raise our voices. Come on, come on. So it's time to show our faces and raise our voices, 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 voices. You can be you, uh-huh. I can be me, yeah, yeah. And it's more than enough, that's all we'd ever need. All we'd ever need. You can be a champion, uh-huh. Be on the winning team. Yeah, you can be the M V P going down in history. History. Scream it out like, hey, hey. Don't listen to what they say.
Teşekkür ediyoruz. Çok mersi. Bir tur daha yürünecekti galiba da istemedin mi?
İstemedim.
İstemedin, anladım.
Çünkü çok zor.
Gidemediniz. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Önder'e çok teşekkürler, sağ ol.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Teşekkür ederim. Ken. Aslında provasını yapmama rağmen.
Hoş, hoş geldin. Olur öyle.
Hoş buldum.
Olur öyle. Neyse, prodüksiyonlu bir şey aksamadı. Önemli değil.
Hı hı.
Peki, nerede bu parti?
Bebeğin sevgilisiyle beraber bir e, mas, e, balodayız.
Peki, balodasınız. Gel bakalım.
Hı hı.
Berna.
Sanki o oyuncak bebek hani bir büyü yapılmış, hatta bu bebeklerin elinde de sihirli sopası vardır ya, onunla sanki canlanmış kadar güzel gözüküyorsun.
Evet.
Tebrikler.
Çok teşekkür ederim.
on ikide balkabağı deyip bir başka masala geçebiliriz buradan.
O kül kedisi şey neydi?
Aslı. Bir başka masala bağlanıyoruz dedim zaten.
Başka bir masala bağlıyoruz.
Çok beğendim, çok güzel olmuş.
Çok teşekkürler.
Hazır mısın Simgeciğim?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Çok beğendim. Ayakkabı göreyim.
Tabii.
Bulabilirsin.
<laughs> Evet. Taşlı, tuşlu. Zaten böyle de olmalı. Eldivenler kadar rengi ne?
Hı hı.
Gri olduğunu çok beğendim. Beyaz olsaydı çok patlardı, çok fazla olurdu. Evet, saç, makyaj, her şey yerinde ve ben hakikaten çok beğendim seni bugün. on veriyorum.
Teşekkür ederim. <laughs> İnanmıyorum. Çok teşekkürler.
Bir çocuk partisine gitsen herhalde çocuklar çıldırır seni böyle görünce. O kadar hakikisin ki yani tiplemen e, çok güzel, eksiksiz, eksiksiz hazırlamışsın. Söyleyecek bir şey yok.
Çok teşekkür ederim Neslihan Hanım. Sağ olun. Teşekkürler.
Yalnız ben o partide olsaydım bebek değil de bilmem bir yerin prensesi geliyor diye bakardım sen gelirken içeri. Çok güzeldin, çok iyiydin. Ne vereyim kardeşim? On tabii ki.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Al.
Teşekkürler.
Bayağı olmuş.
Olmuş mu?
Olmuş. <laughs>
Çok çalıştım. Bu sefer.
Bence en çok bugün bu galaya çalışmışsın.
Çok istedim.
O da kendini
Bir de benim çok minik fanlarım var. Ee, on iki, on, on üç, on dört yaşlarında.
on üç on dört yaşında bu bebekle mi oynuyor kızlar?
Ha, ben oynuyordum. Vallahi.
Senin oğlun var değil mi?
Benim oğlum var.
Kızın olsa biz siz birlikte oynuyordunuz diyecektim.
Ay keşke.
Çünkü sen çok kendin, kendin için, <laughs> kendin için olmuşsun bunu.
Çok isterim. Ben kendim, aynen. Ben bebeklerimi çok seviyordum. Ee, beraber uyuyordum falan. Keşke kızım olsa onunla beraber büyüsem.
İnşallah ikincisi de kız olur.
İnşallah.
Allah buna sağlık versin.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Dokuz.
Teşekkür ederim.
Vallahi muhteşem olmuş. Yani emek vermişsin, hayal etmişsin, örnek de oldun. Yani şu anda ekranlar başı kim izliyorsa böyle herkes senin gibi olmayı çok heveslenir. Böyle bir elbisenin içinde böyle bir taç, taşlı şeyler.
Evet.
Prenses gibi değil mi?
Ne?
Prenses gibi.
Nedir?
Herkes kendini prenses gibi görmek istiyor.
Nedir de bu? Anlamadım.
Herkes kendini
Prenses.
Ha prenses gibi.
prenses gibi görmek.
İvan'a.
Prenses.
Ha ben pre.
<laughs> Anlamadı.
Herkes kendi prenses ama bu yavrum bunu prenses de bele bele baksana, bir Safiye'nin beline bak, bir bunun beline bak.
Onu diyorum.
Yani baksana.
Yani böyle prenses olmak kolay da değil.
Safiye üç tane korseyle bu hale gelemez.
Ama Safiye de maşallah kraliçe gibi.
Kraliçe gibi de üç, yani bizde öyle yok.
Kraliçe.
Oturdu bir ekmeği yiyor Safiye, ağzı lezzeti yakalasın. Bir bu bele bak, biz, bir de bizim pehlivanın beline bak maşallah. Yani yok.
Aa, söyleme
Ama
Safiye Hanım'daki ses
öyle.
izleyecek bunları.
de bende yok.
Ona öyle kilo tatlı kilo
Efendim?
İzleyecek bunları.
yakışıyor zaten.
Evet.
Sonra kızmasın.
Kötü bir, kötü bir şey demiyorum ki.
Ama yani
Bizim kötü olmadığımız destek, kavga etmemiz destek almadı ki.
<laughs>
Hangi desteğe gitsek mahkemelik olduk zaten.
o, o kaldı.
Safiye, tabii Safiye kendine bakmıyor, doktoru mahkemeye veriyoruz.
Mahkemede olmadı.
Safiye'yi zayıflatamadı diye. Yani o yüzden muhteşem fiziğinden, renginden tutmuş. Yani siyah olaydın tutmazdı yani rengin mengin. Ama bu güzel olmuş. Hakikaten arkadaş yani siz evli misiniz?
Değil.
Sizin aslında ha- e, hakim olduğunuz bir konu bu. Tabii çok güzel yorumlar yapmışsınız zamanında.
Aa, evet. Hatırladım.
Evet.
Hatırladım. Şimdi hatırladım. Her zaman her zaman o sözlerimin arkasına da imza atarım.
Evli değilim, boşandım. Ben de saygı duyarım Faik abicim.
Çok teşekkür.
E merak ediyoruz ne sözleri olmuş.
Aha, puanımı kırdı. Hayır, çok beğenmiştiniz.
Dur, niye puanı kırmadım? Çünkü ben prensip sahibiyim.
kırmışsınız diyor.
Ha, İvana niye ben kafamı karıştırıyor ya?
Ya merak ediyoruz yani ne, ne konu.
Ama sessiz konuşalım. Neslihan Hanım uyuyor, rahatsız etmeyelim.
<laughs>
Sessiz olalım lütfen. Kusura bakmayın Neslihan Hanım, rahatsız ettiysem. Özür dilerim. <laughs> Oğlum sen buradan tarafı böldün mü? Ne yaptın lan? Herkes uyutuyorsun orada. Şey yok ya. Ben ee, samimiyetle söylüyorum. O zaman tabii bizim bir te televizyon programımız vardı.
Tabii ki.
Ben takip ettiğim zamandı. Ee, hiçbir zaman hiçbir zaman çocuğun günahı yok.
Tabii ki yok.
Annenin, bir anne kadına her zaman söylüyorum, kalkan eller binlerce defa kırılsın.
Saygı duyarız.
Hiç kimse bir bir televizyon spotu vardır. Erkek kemeri çıkartmış, kadına vuruyor, kadının çaresizliği var böyle.
Evet.
Güç bu değil. Güç bilekte de değil.
Tabii ki.
Güç beyinde. Beyni olan insan hiçbir kadına el kalkmaz. Ne kadar da
Aynen öyle. Buradan kadından karşı şiddet hayır diyoruz.
tabii, ne kadar da kanunlar ağır olursa olsun, ne kadar da şey olursa olsun, buna sonsuz destek olan bir insan. Ha bunları suistimal eden bayanlar da var. Bayanlar da var.
Tabii ki.
Ben bir asansöre bindiğim zaman ben hep arkamı dönerim.
Çünkü bir bayan var, bir ben varım. Şimdi bayan dese ki Faik Bey bana dokundu. Nasıl anlatacağım? Nasıl anlatacağım? Kafadan kaybettik ya.
E ama
Kusura bakmayın, sizde hiç yok desem rahatsız etmeyin.
Faik Bey geçen gün asansörde bindim, bir bey var. İyi günler efendim dedim. Tanışıyor muyuz dedi bana.
Sen iyi günler dedin, tanışıyor mu?
Hayır, tanışıyor muyuz diye sordu. Tanımıyorum. Ama iyi günler dedim asansöre binince.
Ama o nezakete göstermişsiniz yani.
E tamam, karşımdaki de tanışıyor muyuz dedi.
Evet, çünkü
Tanışırız deseydin.
Anlamadım.
bu konuya da Simge Hanım'ın olayından dolayı geldik. O zaman bir deprem vardı, atlattınız, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah başından anneni eksik etmesin.
Amin.
Amin.
Cümlemizin.
Yani hatırladığım kadarıyla söyledim.
İnşallah. Cümlemizin.
dokuz mu verdin?
Verdim.
dokuz puan verdim.
Bir puanı nereden kırdınız?
Ama bir puanı nereden kırdınız? Çok beğenmiştiniz.
Bir puanı Esra'dan dolayı kırdım. Esra arkadaşım ona on verecekken yanlışlıkla dokuzu yazdık. Herkese dokuzda
Aa,
Ha,
inelim dedim.
torpil var.
en yüksek dokuz yani bugün.
Torpil var arkadaşlar.
Hayır. Torpil değil. Şimdi bakın ben hepsini tanıyorum.
Bu elbise dokuz.
Yani tanıdım Gizem, Sezen, Nil, Esra.
Bir de bu benim tasarımım ama ya.
Efendim?
Ama neyse, neyse dokuz, neden on değil?
Bunu ben tasarladım. Yani bu bir gelinlik gibi bir şey düşünün.
Ne, neyse var. Bir puan neyin kırdınız? Onu anlatabilir misin?
Dua vardı, farklıydı, şeyleri farklıydı. Bu benim tasarımım.
Hayır, ikinci turu atma diye kırdım.
E tur
Rengi, her şeyi.
Ha tamam.
at, bir tane daha tur at.
Neyse
Gel.
Yok, geçti artık.
geçti artık, verdi
Geçti yavrum, öyle
Geçti artık.
puanını.
değil olur.
Verdi.
Ay.
Atletizmde öyle mi? Bir daha koşsam olur mu diye.
<laughs> Olabilir.
Öyle bir şey var mı? Ama bir gün bir yarışma yapacağım. Uğurkan abi,
Neslihan Hanım.
Neslihan kesin.
Neslihan Hanım, İvan Hanım,
Hakan.
Hakan Bey.
Hakan, ben dördümüz koşacağız.
Evet.
He.
Ama İvan'a birinci olur.
E tabii ki.
Evet.
Yani burada yarışmada birinci olur.
Koşu var burada.
E yani sonu
İvan'a
Her sabah sekiz kilometre koşuyorum ben.
belliyse niye yapıyoruz bu yarışmayı?
kaç?
sekiz kilometre her sabah.
Yavrum nerede koşuyorsun? İstanbul'da nerede sekiz kilometre yer var?
Tam şey kadar.
Nereye? Köprüyü geçsen?
Yani koşu bandı koşuyorum.
Koşu bandına, koşu bandı.
Bak koşu bandında.
Zamanım yok.
Evet.
Zamanım yok başka yere gitme.
Bizde koşu bandı vardı. Safiye yıkıldıydı koşu bandında.
<laughs>
Telefon geldi. Zannetti yolda yürüyor. Durdu dedi. Tüküt diye yere düştü zaten. Evet. Yok.
Ne çekti Safiye?
Hakikaten nasıl
Ay.
<laughs> Ne çekti Safiye Hanım?
çekmez?
Safiyeciğim öpüyoruz.
Vallahi.
Selamlar.
Evet.
Canım.
Peki dokuz puanınızı da
Neslihan Hanım
Teşekkürler.
aldık.
tanıyorsunuz değil mi Safiye Hanım?
Sağ olun.
Yok, o bir puanı kurtaramayacağız Simgeciğim.
Efendim?
Seni yerine alalım.
Olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sende var mı böyle bir dövüş güreş?
Hiç affetmem. Neslihan Hanım açıldı.
Heh.
Allah canımı alsın kimse tutamaz.
Artık uyumaz. <laughs> Vallahi Kafkas'a kadar giderim.
Vallahi ben...
Safiye Hanım'da hiç böyle tartışma oluyor mu sizin kısa mı uzun mu?
Etek boyundan mı?
Evet.
Bizde öyle bacak yok ki kısa da uzun olsun.
<laughs> Ya.
Tabii seni görünce adıma Neslihan Yargıcı geldi.
Efendim bu sezonun adalet timsali hem şahidi hem de avukatı. E, kadının zirvesini canlandırmayı tercih etmiş Lara Croft olarak adeta gelecek podyuma İnci Pars podyumda.